Kafayı mı yedin sen?
Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag.
Kendini toparla.
Traag, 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 traag. Oh, nee.
Ama ne? Ne?
Akıl unutur Serkan. Ama kalp unutmaz.
Leyla.
Serkan! Diyorum ki bu kadın gerçekten hamile mi?
Selin lütfen cevap ver. O çocuğun babası ben miyim? O çocuğun babası ben miyim?
Vay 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 vay.
Çok güzelsin.
Sensiz nefes alamıyorum.
Sen benim dünyamsın.
Bazı şeyler vardır affedilmiyor.
Akşam bana gel. Baş başa birlikte olalım.
Als ik met jou ben, als ik met jou ben, ben ik compleet. يا غايب لي ما تسأل أحبابك اللي يحبونك ناموا لي لعيونك أنا بفكر فيك تبعد عني تنسى.
Hayat boyu yanından ayrılmak istemiyorum. Evet Serkan.
Günaydın.
Ha? Hoş bulduk. Ne haber? Günaydın. Doktor. Tamam, doktora ihtiyacınız var.
Selin hamile. Ne? Bağırma be!
Aşk böcüğü.
O kadar iyi oynuyorsa Oscar'lıktır yani. Serkan Bey, enişte. Serkan Bey enişte.
Niye güvenmiyor? Güvenmiyor. Ne, yap, ne yapayım, ne yapayım yani?
Sen robotken çok daha sakin bir insandın. Bir o anları hatırlayalım mı?
O peşinden çık.
Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Niye bir tane iyi bir şey olmuyor? Parmağımla bir yapıyorum gözükmüyor.
Ne? Ay git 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 Leyla.
Bugün randevu. Yok, no. Nine, niyet.
Aylar değil, biz planlar yaparken akıp geçen günler hiç değil. Hayat bugün, tam şu an.
Yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka. Şaka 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 şaka.
Senin bu şakaların bitmedi, bitmedi.
<laughs> Bir dakika, niye ben daha fazla varım da sen daha az varsın? There we go.
Tamam, bu da değil. Şu da değil.
There we go.
Hayır.
Bak rakamlar nasıl arttı. <laughs>
Senin babanın aldığı Küçük Prens bu. Neden bana hediye ediyorsun?
Sen benim için her şeyden daha değerlisin. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne konuşmak istersin?
Bilmem.
Kerem, do you love Hande? Guys, guys.
Sen, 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 sen.
Ama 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 Hande'yi çok seviyorum. Amanım.
Без тебя, родная ты моя Мария, ты аномалия.